Mart bin dokuz yüz yetmiş dörtte bir grup çiftçi Çin'in kuzeybatısında kuraklıktan kavrulmuş Shaanxi eyaletinde kuyu kazıyordu. Bir gün sonra içlerinden birisi kilden yapılmış bir figür buldu. Çiftçi o an farkında olmasa da modern zamanların en büyük arkeolojik keşiflerinden birini yapmıştı. Çiftçinin elindeki eser ilk kanıttı. Ancak asıl hazine biraz daha derinlerdeydi. Toprağın altında iki bin yıldan fazla bir süredir gün yüzüne çıkmayı bekliyordu ve şüphesiz çok etkileyiciydi. Çiftçiler hemen yetkililere haber verdiler. Tahminlerine göre bu eşsiz eserden birkaç tane daha olmalıydı. Yetkililere de aynen böyle aktardılar. Bu eserden bir iki tane daha olduğunu düşünüyoruz. Ancak yanılıyorlardı. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Arkeologlar alana geldiklerinde önce bölgenin detaylı bir haritasını çıkardılar. Sonra da kazıcılarla birlikte kazıya başladılar. Çünkü birkaç tane değil, her biri benzersiz yüz ifadelerine sahip rütbelerine göre konumlandırılmış binlerce kilden yapılma asker vardı. Günümüzde büyük ölçüde gri renkte olsalar da binlerce yıl önce boyanmış bir vaziyette parlak renkli kıyafetleriyle arz endam ediyorlardı. Devam eden kazılarda çoğu hala ilk günkü durumda olan kılıçlar, ok uçları ve diğer birçok silah gün yüzüne çıkartıldı. Bu askerler yeraltı koridorlarında belli bir düzene göre hizalanmıştı. Koridorların bir kısmında kilden yapılmış atlar vardı ve dört sıra yan yana dizilmişti. Arkalarındaysa tahta at arabaları duruyordu. Bu alanda son on yılda bile yeni iki yüz savaşçı, on iki at ve iki savaş arabasının yanı sıra binlerce bronz silah keşfedildi. Şimdi yanıtlanması gereken önemli bir soru vardı. Neden? Binlerce yıl önce böylesi büyük bir zahmete neden girilmişti? Amaçladıkları şey her neyse ona değmiş miydi? Birçok arkeoloğa göre bu kilden yapılmış ordu Çin'in ilk imparatoruna diğer dünyada eşlik etmesi için yapılmıştı. Yani burası bir nevi türbeydi. Bu ilk akla gelen yanıttı. O yüzden eksik tarafları da olabilirdi. Qin Shi Huang, Çin tarihinin imparatorluk dönemindeki ilk hükümdarıydı. Milattan önce iki yüz kırk yediden iki yüz yirmi bire kadar Çin halkının kralı olmuştu. Milattan önce iki yüz yirmi birde ise Çin İmparatorluğu'nun başı oldu. Selefi ve aynı zamanda babası olan Zi Huan Xian'den görevi aldığında yalnızca on üç yaşındaydı. Ama yaptıkları yaşının ötesine geçecekti. Çin'in güney kesimlerini gözüne kestirmişti. Başarılı seferler yaptı ve topraklarını genişletti. Böylesi güçlü bir imparator yalnızca ölümden korkuyordu. İmparator tahta çıktıktan sadece bir yıl sonra Terrakotta ordusunun yapılmasını emretti. Bu öylesine büyük bir projeydi ki yapımı sona erdiğinde yedi yüz bin işçinin bu eserlerde emeği olacaktı. Çalışma başlamadan hemen önce toprak askerlerin yerleştirileceği yer belirlendi. Çin'in kuzeybatısındaki Li Dağı Bu çalışma için en uygun alanlardan biriydi. Kuzey tarafı altın bakımından zengin, yeşim taşlarının çevrelediği güzel manzaraya sahip bir bölgeydi. İlk imparator bu yüzden tam da buraya gömülmek istiyordu. Simyacılar imparatora Doğu Çin Denizi'nde üç ölümsüzlük adası olduğunu iddia ettikleri yerde sihirli bitkiler olduğunu söylemişlerdi. İmparator milattan önce iki yüz on dokuzda adaları bulması için binlerce genci bu alana göndermişti. Çünkü simyacı ona bu adayı sadece kirlenmemiş tertemiz çocuklar bulabilir demişti. Ancak olmadı. Adayı bulmaya giden hiçbir çocuk geri dönmedi. İmparatorun ölümsüzlük emeli adına elinde yalnızca mezarı kalmıştı. Terrakota ordusu çok büyük olan nekropolün bir kısmı. Son teknoloji ekipmanlarla yapılan hassas ölçüm çalışmalarına göre toplamda doksan sekiz kilometre karelik bir alanı kapsıyor. Nekropol, imparatorun imparatorluk sarayı ve evinin bir mikrokozmosu olarak inşa edilmiş. Li Dağı'nın eteklerinde yer alan bu mezar höyüğü piramit şeklinde inşa edilmiş. Sıkıştırılmış topraklarla çevrili. İçinde birbirine bağlanan birçok ağ var. Çalışma alanlarını, salonları, ahırları ve hepsinden de ilginci bir imparatorluk parkını içeriyor. Bu askerlerin her biri amansız bir savaşçı. Mezarın doğu tarafında nöbet tutuyorlar. Geçen iki bin yılda beş metre kadar kırmızımsı kumlu topraklar bu askerlerin üzerine yığılmış. Burada yaklaşık yedi metre derinliğinde dört ana çukur var. Mezarların yaklaşık bir buçuk kilometre doğusunda yer alıyorlar. Buradaki askerler imparatoru doğu tarafından koruyacakmış gibi tasarlanmış ve konumlandırılmış. İlk çukur iki yüz otuz metre uzunluğunda ve altmış iki metre genişliğinde. Burada altı binden fazla figür ve ana ordu bulunuyor. Çoğu üç metreden daha geniş olan büyük kiriş ve dirseklerle desteklenmiş. Ahşap bir tabanı ve on bir koridoru var. Tasarımına bakıldığında soyluların saray koridorlarına benzemesi dikkat çekiyor. Ahşap tavanlar su geçirmemesi için sazlıklar ve kil katmanlarıyla doldurulmuş. İkinci çukurda süvari ve piyadelerin yanı sıra savaş arabaları var. Bunlar tahminen askeri bir korumayı temsil ediyor. Üçüncü çukurda yüksek rütbeli subaylar ve içerisinde bir adet savaş arabası olan komuta merkezi var. Dördüncü çukursa ilginç bir şekilde boş. Burası belki de inşaatçılar tarafından tamamlanamadığı için boş durumda kalmış. İlk iki çukurdaki eserlerden bazıları bize burada bir yangın çıktığına dair ipuçları veriyor. Bazı eserler yangın kaynaklı hasar almış. İlk imparatorun ölümünün ardından onunla taht mücadelesi veren Shang Yu bu mezarları yağmalamış ve ardından çatının çökmesine ve figürlerin ezilmesine neden olan yangını başlatmış olabilir mi? Çin yönetimi muhtemelen aniden çökmüştü. Mezarın büyük hasar görmesi nedeni de buydu. Düzen sarsılırken yağmacılar topraktan yapılmış askerlerin nöbet tuttuğu bu mezarları yağmaladılar. Kasıtlı olarak yangın çıkardılar, destek dirseklerini zayıflattılar ve figürleri parçaladılar. Şu an sergilenmekte olan birçok eser günümüz imkanları sayesinde restore edilip ardından da sergiye alınmış. Nekropolü tamamlayan diğer çukurlar mezarları çevreleyen duvarların içerisinde ve dışında yer alıyor. Burada bronz arabalar, Akrobat ve diktatörlerin pişmiş toprak figürleri, görevliler, taştan yapılmış zırhlar, atların mezar yerleri, nadir hayvanlar, bronz vinçler ve ördekler var. Figürler gerçek insan boyutunda. yüz yetmiş beş santimetre ile iki yüz santimetre arasında bir uzunluğa sahipler. Devlet yetkilileri tipik olarak daha uzun. Her birinin rütbelerine göre boyları, üniformaları ve saç şekilleri değişiyor. Buradaki hiçbir figürün yüzü diğerine benzemiyor. Kulak şekilleri bile kendilerine has. Zırhlı ve zırhsız piyadeler, süvariler, miğferli savaş arabası sürücüleri, zırhlı okçular, generaller ve diğer alt rütbeli subaylar figür tiplerinden bazıları. Aynı rütbeye sahip figürlerin bile birçok üniforma varyasyonları var. Bazıları uzun, bazıları kısa pantolonlu, zırhları farklı, giysileri farklı. Generaller göğsünü, sırtını ve omuzlarını koruyan zırhlı bir tuniğin altına iki kat cübbe giymiş. Hafif öne doğru kıvrımlı. Zırhlı savaşçılar balıkçı yakayla kaplı cübbelerle, süvariler korgan şapkalarla, atkılarla ve vücut zırhlarıyla, savaş arabasındaki askerlerse kaskla kuşanmıştı. Birinci çukurda bir, ikinci çukurda ise iki tane general vardı. Figürler bölgedeki kısıtlı kaynaklar kullanılarak devlet çalışanları ve yerel ustalar tarafından atölyelerde üretildi. Kafaları, kolları, bacakları ve gövdeleri ayrı ayrı oluşturuldu ve birleştirildi. Her şey bittiğinde topraktan yapılmış sekiz binden fazla figür rütbelerine ve görevlerine göre son derece harika bir düzen içerisinde çukurlara yerleştirildi. Yüzler kalıplar kullanılarak tasarlanmıştı ve en az on yüz kalıbı kullanılmıştı. Her bir figür farklı görünmeliydi, tıpkı gerçek hayattaki gibi. O yüzden kişisel yüz özellikleri kazandırabilmek adına montajın bitmesi beklendi ve ardından da killer eklendi. Bacak kısımları muhtemelen o dönemki drenaj borularıyla aynı şekilde yapılmıştı. Bir askeri hangi ustanın yaptığı hükümdar için çok önemliydi. Çünkü herhangi bir hata ya da üstün başarı gibi durumlarda kişi bunun cezasını ya da ödülünü almalıydı. Bu amaç doğrultusunda her usta yaptığı esere adını yazdı, imzasını attı. Günümüzdeki tarihçiler bu isimler sayesinde terrakota askerlerini ve diğer figürleri hangi atölyede yaptıklarını, hangi atölyelere el konulduğunu biliyor. İlk imparator sadece askeri gücü ve gösterişi önemseyen tarih figürlerden biri miydi? Tarih sahnesindeki tek önemi bu muydu? Son on yıldaki çalışmalar onun ordusuyla Çin'de önemli fetihler yaptığını gösteriyor. Ancak aynı zamanda sivil bir yönetim sistemiyle halkını bir arada tuttuğunu da bizlere anlatıyor. İmparator ağırlıkları ve ölçüleri standart hale getirmiş. Tek tip yazı sistemini geliştirmiş. Genç hükümdar sulama kanalları ve ambarları kullanarak gelişmiş bir tarım altyapısı oluşturulmasına da öncülük etmiş. Bazı kaynaklara göre de ilk imparator son derece acımasız ve açgözlüymüş. Tarihçilerin bazıları imparatorun ölümsüzlük sevdasıyla simyacılardan, bitkilerden medet umduğuna karşı çıkıyor. Bu yeraltı dünyası muazzam bir güzellikte tasarlanmıştı.
İmparatorun yaşamı boyunca kaldığı sarayın bir kopyası buradaydı. Burada askerlerden biraz daha küçük olan akrobat toplulukları da vardı. Birçok arkeolog yeraltı çukurlarını hanedanlığın gerçek organizasyonunun bir taklidi olarak görüyor. İnsanlar imparator öldüğü zaman yanına sadece bir grup askeri figür alacağını düşünüyorlardı. Ancak o bütün bir siyasi sistemi yanında götürmüştü. İmparator seri üretim mantığında bir süreç hayal etmişti. Zanaatkarlar günümüzdeki modern araba fabrikalarındaki montaj hattına benzer bir sistemde çalışma yaptılar. Kil, bronzdan farklı olarak hızlı ve ucuz bir üretim süreci vaat ediyor. Bu yüzden hükümdar kilden yapılmış askerler istedi. Ancak bunlar sıradan eserler olmamalıydı. Askerlerin yapımı tamamlandığında küçük kalıplarda başlıklar, şapkalar, ayakkabılar, bıyıklar ve kulaklar gibi kısımlar yapıldı ve özenle eklendi. Çin hanedanından önce de gerçekçi heykeller bulunmuştu. Bu heykellerle olası bir Helenistik bağlantı olabilir miydi? Bazı figürler o kadar hayret verici bir şekilde eşsiz görünüyorlardı ki gerçek insanlar üzerinden modellenmiş gibiydiler. İngiliz Müzesi'nde görevli küratör Hiromi Kinoshita figürlerin muhtemelen Çin'in farklı bölgelerindeki halkları temsil ettiğini söylüyor. Yani bireyi değil bir topluluğu temsil ediyorlardı. Figürlerin çoğu ilk dönemlerde gerçek silahlara sahipti. Bu da onların gerçekçiliğini artırıyordu. Silahlar kısa bir süre sonra ya yağmalandı ya da çürüyüp etkisini kaybetti. kırk binden fazla bronz silahsa iyi durumdaydı. İlk imparatorun başkenti Kisi Yanyan büyük bir metropoldü ve verilere göre bu kente iki yüz yetmişten fazla saray inşa edilmişti. Söylentilere göre imparator bir devleti fethettiğinde saraylarının kopyalarını yaptırıyor ve onları kendi başkentlerine getiriyordu. İmparator mezar kompleksinin inşasını bile kendisi yönetmişti. on üç yaşındaki prens iktidara geldiğinde çorak bir arazideki medeniyeti pek gelecek vaat etmiyordu. Ancak imparatorun yönetim felsefesi tıpkı arazisi kadar sertti. Konfüçyüs'ün düşüncelerini reddetmişti. Bir devleti yönetiyorsan onu ailenin yönettiğin ilkelerle yönetmelisin. İmparator Konfüçyüsçü bilim insanlarınca yazılan bütün kitapları yaktırdı. Artık Konfüçyüsçülük yerine legalizm vardı. yirmili yaşlarının başındayken ona rehberlik eden vizyon sahibi devlet adamı Li Si tek tip bir yazıya geçmesini tavsiye etmişti. Yani yazı sisteminin ve daha doğrusu tek tip sisteme geçilmesinin arkasında Li Si vardı. O dönemki silahlar ve mekanizmalar bile standart hale getirilmişti. Mezarda saray ve çalışma odası modellerinin yanı sıra ince kaplar, değerli taşlar ve nadir eşyalar vardı. İnci gibi değerli taşların güneşi, ayı ve diğer yıldızları temsil ettiği düşünülüyor.
İmparatorun evrenle derinden ilgilendiği ve ölümsüzlüğün olduğu bir varoluşa geçiş için kendisine kozmosu rehber aldığı düşünülüyor. Mezar höyüğünde yapılan testler burada alışılmışın dışında yüksek cıva konsantrasyonu olduğunu gösteriyordu. Bazı isimler imparatorun cıvanın hayat veren bir güce sahip olduğuna inandığını, bu yüzden de kendisini bu zehirli elementle çevrelediğine inanıyor. Yine de bu eserleri ve yapılış amaçlarını tam anlamıyla öğrenebilmek adına daha kapsamlı bir kazı çalışması yapılması gerekiyor. Ancak içerideki karmaşık koşullar bunun önündeki en büyük engel durumunda. Öte yandan bazı tarihçiler bu antik mezarın el değmeden kalması gerektiğini düşünüyor. Geçmişteki insanlara ve inançlarına saygı göstermek adına mezar daha fazla eşelenmemeli. Hükümdarın altyapıya yatırımlar yaptığı devasa surlar inşa ettiği biliniyor. Sıkıştırılmış toprak ve molozdan yapılmış bu surlar çoğu milattan sonra on beşinci yüzyılda Ming Hanedanı tarafından yeniden inşa edilen Çin Seddi'nin bir kısmının da temeli oldu. Zaten Çin İmparatorluğu'nun ilk hükümdarı Çin Seddi'nin yapılmasında da sorumluydu. Hükümdar Qin Shi Huang bu hayatta çok şey fethetti. Ancak hayata dair edindiği amaç daha büyüktü. Takıntılı olduğu tek bir konu vardı: ölümsüzlük. Bu yüzden hayatının son dönemlerinde ona sonsuz bir yaşam bağış edecek efsanevi yaşam iksirini umutsuzca aradı. Sadece bu gayeyle Zifo adasını üç kez ziyaret etti. Ama en sonunda bunların büyük bir kandırmacı olduğunu anladı. Hükümdar daha sonra en başa döndü. Ebedi yaşamın bir başka yolu daha olduğunu biliyordu. Ölümsüzlüğe erişmek adına kendine bir mezar inşa ettirmişti. Savaşçılar, piyadeler, atlar, savaş arabaları ve onlara eşlik eden zırh ve silahlar içeren gerçek boyutlu toprak askerler tarafından korunan muazzam bir yeraltı şehri. Onun arzuladığı en büyük hayal buydu. Tahminlere göre bu arzunun gerçeğe dönüşmesi yedi yüz bin işçinin çalışmasıyla otuz ile kırk yıl kadar sürdü. Bu sayı o dönemki her şehrin nüfusundan fazlaydı. Sadece temeller iki yılda on altı bin insan tarafından inşa edilmişti. İmparator tam üç kez suikast girişiminden kurtulmuştu. Bu da kendini özel hissetmesini sağlıyordu. Hükümdarın hayata nasıl veda ettiğini bilmiyoruz. Saray doktorları ölümsüzlük iksiri olarak cıva hapları yutmasını istemiş ve kral da zehirlenerek ölmüş olabilir. Bir diğer olası neden de imparatorluğu yönetmenin stresinden kaynaklı bir hastalık. Hükümdarın ölümünün önlenemez bir kaos yaratacağı düşünüldüğü için Lisi hükümdarın ölümünü herkesten sakladı. İnsanlar onun ölümünü iki ay sonra öğrendi. Kazılardan sonra bazı figürlerin üzerindeki boyalı yüzey pul pul dökülmeye ve solmaya başlamıştı. Bölgenin kuru havasına on beş saniye bile maruz kalsa dört dakika içerisinde pul pul dökülüyorlardı. Hala keşfedilmeye bekleyen çok sayıda asker ve mahzen var. Kim bilir belki de yeni keşifler şu ankilerden çok daha etkileyici olacaktır. Ancak bu insanlara saygı duymak adına mezarların daha fazla kurcalanmaması belki de en doğru olandır. O yüzden hükümdarın hayatını çevreleyen gizemler muhtemelen hiçbir zaman çözülemeyecek.
Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.